Merhaba arkadaşlar. İleri seviye astroloji derslerinin transit gezegenler konusuyla derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimiz birden fazla parça halinde olacak çünkü oldukça uzun bir ders. Jüpiter ve sonrası gezegenlerden bahsederken gezegen döngülerini anlatmıştım hatırlarsanız. Gezegen döngüleriyle tek başına hiçbir zaman kehanet yapılmaz. Çünkü döngüsüne bakılan gezegenin natal ve transitte yapmış olduğu açılar döngünün olumlu mu olumsuz mu çalışacağını gösteren temel unsurdur. Yani sadece buraya bakarak yorum yapmak hiçbir zaman doğru olmayacaktır. Transit gezegenlerin göstereceği etkiler çeşitli tetik mekanizmalarıyla belli olur. Transit gezegenin natal haritadaki gezegenlerle yaptığı aynı evdeki kavuşum açısı, transit gezegenin bulunduğu ev üzerinden natal haritada başka evlerdeki gezegenlerle yapmış olduğu çeşitli açılar ve olayın gerçekleşeceği evin giriş derecesi yani kaspı bunların temelini oluşturur. Tabii bu noktada transit ve natal gezegenler arasındaki açılarda açı payının yani orb dediğimiz konunun ne olması gerektiği de oldukça önemlidir. Bu noktada net bir bilgi olmasa da deneyimlerime ve okuduğum kaynaklardaki kabullere dayanarak ben de bir çıkarım gerçekleştirdim yaklaşık olarak. Buna göre özellikle kavuşumlarda ve karşıtlarda transitler söz konusu olduğunda beş derecelik bir açı payı, karelerde ve trinelerde yani yüz yirmilik açılarda üç dört derecelik bir açı payı ve yüz ellilik açılarda ise yaklaşık bir derece kadarlık bir açı payının alınması uygun oluyor diye düşünüyorum. Yani benim deneyimlerim bana bunu gösterdi. Şimdi açıların nasıl çalıştığını uygulamalı olarak ayrıca anlatacağım. Bu arada evlerin giriş derecelerinin yani kaspın nasıl etkilendiğinden, nasıl tetiklendiğinden bahsedeyim sizlere. Transit bir gezegen henüz transit yapacağı evin giriş çizgisine yaklaşık bir buçuk derece kala etkisini hissettirmeye başlar ve tam başlangıç çizgisinde etkisini maksimum gösterir. Eve girdikten sonra bir buçuk derece kadar daha da etkisi devam eder ve bu etki giderek azalır. Yani toplamda eve girme öncesi ve girişiyle beraber yaklaşık üç derecelik bir etki alanına sahip olur. Ve yine transit gezegen o evden çıkarken de olayları tekrar doruğa çıkartır. Olaylarla ilgili bitmemiş işleri hatırlatır ve farkındalıkları artırır kişilerde. Yani transit bir gezegenin bir eve giriş ve çıkışı çok bariz bir şekilde hissedilir. Hele ki bir de o evde o gezegen oradan geçerken bir noktanız vesaire de varsa çok daha fazla bu etkiyi hissedersiniz. Özellikle Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton, Şiron ve Ay düğümlerinde bir eve giriş ve çıkışının etkilerini oldukça yoğun hissedersiniz. Çünkü bunlar yavaş hareket eden gezegenlerdir. İlla ki o evle ilgili konularda hayatınızda bir dönüşüm gerçekleştirirler.
bir olaylar getirirler hayatlarınıza. Güneş, Merkür, Venüs ve Mars da oldukça hızlı gezegenler oldukları için bunların evlere giriş çıkışları çok hızlı gerçekleşir ama daha küçük etkili, daha kısa etkili anlık olayları, gündemleri hayatlarınıza getirme ihtimalleri daha yüksektir onların. Tabii bu noktada transit yapan gezegenin transit boyunca retro bir hareket yapıp yapmayacağı da çok büyük önem taşır. Özellikle transit bir gezegenin natal bir gezegen üzerinde retro yapmasıyla birlikte ileri geri hareketle beraber, yani toplamda aynı noktada üç defa hani ileri, geri, bir daha ileri şeklinde tetiklenme gerçekleşebilir. Bazen birden fazla retro olduğunda, yani çok yavaş ilerleyen bir gezegense bu etki üçü bile geçebilir hatta, öyle söyleyeyim. Hatta bazen şu da olur, bir eve girer gezegen ileri pozisyonda, sonra gerileyip bir önceki eve geri gelir, sonra tekrar eve geri gider. İşte bu noktada o evin giriş derecesi de yaklaşık üç defa tetiklenmiş olur ve retro hareketi boyunca da meydana gelen etkiler daha çok içe dönük çalışacaktır. Geçmişi daha çok o konularla ilgili, o evle ilgili konularda önünüze çıkartacaktır. Şimdi biraz sonra transitte tüm gezegenlerin burçlarda ve evlerde neler yaptıklarının etkilerinden sırayla bahsedeceğim. O yüzden uzun olacak bu ders zaten. Gökyüzünün dinamikleri incelenirken yeni ay, dolunay, tutulma veya özel bir an haritası yorumu yaparken de transit gezegenlerin burçlar ve evlerdeki pozisyonlarını kullanıyoruz aslında. Yani gökyüzünde şu anda bu olaylar olacak, şunlar olacak gibi hani astrologlar yorum yapıyoruz ya biz sizlere. İşte şu gezegen geçişi oldu falan diye. Aslında gezegenlerin yaklaşık olarak hangi evlerde ya da hangi burçlarda neler yaptığından bahsediyoruz aslında burada. Yani biraz sonra aslında anlatacaklarım birazcık da bunları belirleyen etkiler. Yani haritada işte diyelim ki o anda gökyüzünde işte Merkür Kova'daysa Merkür Kova bizlere neler getirir aslında şimdi size ben biraz sonra mesela anlatacağım. Bu yaklaşık gökyüzünde Merkür Kova olduğunda da bize neler getirebileceğini de aslında hakkında size fikir vermiş olacak. Öyle söyleyeyim. Şimdi tabii bu konulara girmeden önce öncelikle evlerin transitlerde neleri ifade ettiğinden de biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Birinci ev haritadaki önemli bir ev olduğu için, yani yükselenin olduğu bir ev olduğu için bu sosyal bir kişilik veya kişisel bir stil, insanların bizim burada olduğumuzu görmeleri için oluşturduğumuz davranış alanlarını ifade eder. Buradan bir transit geçiyorsa bu konularla ilgili bir şekilde hayatımızda olaylar meydana gelecektir. İkinci ev, kendimizi bir şekilde kendimize ispat ettiğimiz ve kimliğimize uygun zihinsel ve fiziksel kaynaklarla, bu maddi kaynaklar da olabilir, desteklediğimiz davranış alanını temsil eder. Üçüncü ev, konuştuğumuz, dinlediğimiz ve soruşturduğumuz davranış alanlarını temsil eder. Dördüncü ev, içinde köklerimizi arayabileceğimiz bir sığınak yaratarak içe döndüğümüz davranış alanlarını ifade eder. Beşinci ev, içinde oyun veya yaratıcılık kanalıyla kendimizi yenilediğimiz davranış alanlarını temsil eder. Altıncı ev, içinde sorumluluk üstlendiğimiz ve yeteneklerimizi geliştirdiğimiz davranış alanlarını yine temsil edecektir. Yedinci ev destekleyici ortaklıklar kurduğumuz davranış alanlarını temsil edecektir. Tabii işte burada hani hangi gezegen, hangi burç etkisinde bir şey biraz sonra anlatacağım. Bunlarla bunu harmanlayacaksınız. Öyle söyleyeyim. Sekizinci ev içinde cinsellik, ölüm ve yaşamın gizemi gibi konularda en temel insancıl dürtülerimizle uğraştığımız davranış alanlarını temsil eder. Dokuzuncu ev içinde aşina olmadığımız, egzotikle karşılaştığımız ve temel değerlerimizi tanımladığımız davranış alanlarını temsil eder. Onuncu ev içinde toplumsal veya profesyonel roller kanalıyla toplum içindeki yerimizi doldurduğumuz davranış alanlarını temsil eder. on birinci ev içinde uzun vadeli hedefler tanımladığımız ve bu hedefleri destekleyecek yandaşlar bulduğumuz davranış alanlarını temsil eder. Ve nihayet on ikinci ev ise içinde geçmişi açığa çıkardığımız ve kendimize yaşamın yeni bölümlerine veya mistisizme doğru ilerleme olanağı tanıdığımız davranış alanlarını ifade eder. Şimdi başlayalım sırasıyla. Transit Güneş haritada neler yapıyor? Tabi burada Güneş'i çok hızlı geçeceğim. Diğer gezegenleri biraz daha uzun uzadıya anlatacağım. Çünkü Güneş hangi burçtaysa o burçla ilgili konuları açığa çıkartıyor. Haritanızı zaten siz standart biliyorsunuz. Yani doğduğunuz anda tek bir haritanız var. Bu haritada Güneş bir şekilde ilerledi. Diyelim haritanızın bir evine girdi ve orada bazı gezegenlere dokunmaya başladı. Burada bu etkiyi spesifik olarak kendi hayatınızda bir değişim şeklinde daha çok gerçekleştirmez. Şunu yapar daha çok. Eğer o esnada herhangi haritanızdaki bir gezegenin üzerine dokunuyorsa bu noktada o gezegen haritanızda size ne yapıyorsa o konuları ekstra vurgulayacaktır. Yani Güneş'in yaptığı şey aslında budur. Bir şekilde hayatınızda o gezegen size neler getiriyorsa, bulunduğu evde işte burçta neler getiriyorsa bunlarla ilgili tekrar konuları hayatınızda hatırlatır ve bunların gündemlerini tekrar getirir. İşte ama bu gündemi getirirken işte zaten bir yılda yapıyor Güneş haritanızda bütün turunu. Komple bir yılda geçiyor bütün haritanızın çevresinden. Ama hani mesela bir geçtiğinde diyelim bir noktanıza dokunduğunda bir olayı hatırlatırken o evle ilgili konularda bir başka zaman geçtiğinde o evle ilgili başka bir olayı, o evi ilgilendiren başka bir olayı ortaya çıkartabilir. Yani her zaman da aynı olayı da getirecek anlamına gelmez. Onu da söylemiş olayım. Yani potansiyel neyse o anda diğer gezegenlerle beraber ona göre değerlendirilir. Güneşin kendi burcunuz üzerine transit yapması, yani Güneşin kendi haritanızdaki güneşinize kavuşum yapması zaten sizin doğum gününüzdür. Ve etrafınızdaki insanların sizi fark etmesini ve kişisel konularda hızlı ilerlemenize sebep verir. O yüzden işte dünyada doğum günü bu kadar önemli görülen bir şey. Her sene doğum günümüz. Çünkü güneş güneş kavuşumu yaşıyoruz. Bu dönemde tabii ki enerjimiz hepimizin yükseliyor ve kendimizle ilgili olaylarda hızlı gelişmeler yaşıyoruz. Olumlu ya da olumsuz haritamızdaki durumlara göre. Şimdi transit Merkür'ün etkisinden bahsedeyim ve burç burç ilerleyerek gidelim bunda.
Transit Merkür bir burçta iki iki buçuk hafta kalır. Bu süre boyunca hangi burçta transitte ise kişinin o burcun bulunduğu ev konularında iletişimini ve zekasını göstermesine sebep olacaktır. Eğer Merkür'ün bu esnada kavuşum yaptığı natal bir gezegen de varsa o gezegen ve burçla ilgili konularda zihnin yeni olasılıklara açılması gündeme gelecektir. Ya da yaptığı diğer açıların verdiği negatif etkiyle aklına çok fazla yüklenmekten kaynaklı olarak bilgiye direnecek ve gevezeleşip amaçsızlaşabilecektir. Transit Merkür Koç burcundayken şimdi işte anlattığım noktaya geldik. Az önce bahsettiğim noktaya geldik. Yani bu hem haritanıza neler getiriyor hem de dünyada insanlar neler yapıyor Transit Merkür'deyken, öyle söyleyeyim. Şimdi bu süre boyunca tabii ki Koç burcunun tartışmacı, yeni şeyleri başlatmayı hevesli, eylemci ve aceleci doğasını bir şekilde toplumda, insanların hayatlarında görürüz ve Koç'un dürtüsel davranışları devreye girer bir şekilde. Merkür'ün bu bencil ve tartışmacı yapısıyla beraber Merkür Koç geçişinde İnsanlar, kurumlar ve ülkeler arasında meydan okumalar ve uzlaşmasız durumlar da söz konusu olabilir. Ne şiddet olacağını diğer büyük gezegenlerin de olayın içerisinde, yani bu Merkür'e açı verip vermediğinden anlıyoruz. Tek başına orada bir hareketi varsa Merkür'ün tabii ki çok kısa bir süre bir şey olup geçip de gidebiliyor da yani. Merkür Koç geçişlerinde ön yargılı olma, kırıcı sözler sarf etme, küstah, tedbirsiz ve bencil davranma ve spontan olma, macera arama gibi durumlar hem kendi hayatlarımızda ortaya çıkacaktır hem de genel toplumsal davranış anlamda gözlemlenebilecektir. Transit Merkür Boğa burcundayken bu süreçte kişiler ve kişinin kendisi haritası neyse bir şekilde dünyevi değerlerine meyilleneceklerdir ve diğer transitler de destekliyorsa bunu gerçekleştirebileceklerdir veya işte olumsuz etkiler varsa bunu gerçekleştirmeye çalışırken bozguna uğrayabileceklerdir. Parayla ilgili bir iş yapmak, kredi çekmek, başarılı anlaşmalar yapmak için de önemli bir dönem olabilir. Merkür Boğa dönemi olumlu açıları varsa. Niye? Çünkü Merkür aynı zamanda anlaşmaları yönetiyor. Boğa burcu aynı zamanda para demek. O yüzden anlaşma, sözleşme yapmak için bir nebze olumlu olabilir. Tabii etkileri ve haritanıza neler yaptığını da düşünecek olduğunuzda, ya eğer böyle olumlu etkiler varsa yani. Ama tabii ki bu yapılan anlaşmalar mutlaka maddi anlamda ve dünyevi konularla ilgili olmalıdır. Yani gidip bambaşka bir anlaşma tarzında konuyla hiç alakası olmayan bir şeyse tabii ki orada Merkür Boğa çalışmaya da bilir yani haritanıza göre. Transit Merkür İkizler Burcu'ndayken bu dönemde gezme, tozma, telefonla konuşma, sohbete meraklı olma gibi şeyler ön plana çıkar. Kardeşler, yakın akrabalar ve yakın arkadaşlar olan ilişkiler de yine ön planda olur. Ama şaibeler, dedikodular ve skandallarda da bir artış olacaktır illaki. Zihinsel enerjinin ve merakın artması, öğrencilik açısından da kişinin çok iyi ders çalışmasına, çalıştığı şeyi unutmamasına ve sınavlarda başarılı olmasına sebep olabilir. Ama tabii gidip de hani böyle Neptün'den falan böyle bir olumsuz görünümü de varsa O zaman tam tersi e, kafasının da çok inanılmaz darman duman olduğunu da görebiliriz. Yani dediğim gibi yine açılar giriyor burada devreye. Yani bunları yorumlamaya baktığımızda, yani pratik dersi yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız. Transit Merkür Yengeç'teyken kişilerde bu transit esnasında annelik, ev, yuva, vatan ve bayrak sevgisi gündeme gelir. Emlakçılık yapmak, işte emlakçılarla bağlantıda olmak, ev sahibi olmak, işte ev kiralama falan tarzı olaylar olur. Taşınma, maşınma gibi şeyler de olabilir yine bu dönemde. Ve Merkür sert açılar yaparsa bu dönemde aileyle, anneyle özellikle anlaşmazlıklar olabilir. Yine aile içinde genel anlaşmazlıklar olabilir. Yengeç burcu mideyle ilgilidir. Kişinin zihni, yani Merkür zihin olduğu için sürekli midesine çalışacaktır. Sürekli yemek yemeyi düşünecektir büyük ihtimalle. Ve yine aynı zamanda sezgileri zihnine baskın gelecektir. Transit Merkür Aslan'dayken kişi abartıya gidecektir illaki. Kadınlarda ve erkeklerde bu transit boyunca abartılı kıyafetler almak ve giyinmeye meraklı olmak gibi etkiler söz konusu olur. Ve zihinsel abartı yine devreye girer. Boyunu aşan işlere kalkışmak, ödeyemeyeceği borçlara girmek, büyük miktarda krediler çekmek tarzında eğilimler olabilir. Bu yüzden de bu anlamda eğer kişi zaten yapı olarak buna meyilli birisi ise onu daha çok borca filan sokacağından biraz tehlikeli bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Transit Merkür Başak'tayken bu dönemde zihinsel canlılık, üretime katkıda bulunma isteği ve motivasyon ön plana çıkacaktır. Eğitim açısından da genelde olumlu bir dönemdir ama kişiyi takıntılı ve kuşkucu bir yapıya alır götürür. Başak'ın tertip, düzen ve hijyen anlayışıyla ev toplama, temizleme, detay isteyen meşakkatli işler yapma, dağılan programa geri dönme ve disiplinli olmak için de yeterli sabrın ön planda olduğu bir transittir bu. Diyetisyene ve doktora gitme, diş doktoruna gitme işte falan böyle hani kan ve diğer tahlilleri yaptırma gibi Başak Burcu sağlıkla ilgili olduğu için bununla ilgili faaliyetler, yani sağlığı daha çok düşünme vurgusu yine söz konusu olabilir bu dönemde. Transit Merkür Terazi'deyken Merkür Terazi insanları yeni arkadaşlar bulma konusunda heveslendirecektir. Kişi her zaman kendini zarif bir dilde ifade etmeye çalışabilir. Tabii olumlu açıları varsa. Ve Merkür terazideyken estetiktir, güzelliktir, bunlarla ilgili işlere yönelmek, hani bunlarla ilgili bir iş planınız varsa, haritanızda olumlu etkiler alıyorsa Merkür terazi ve diğer gezegenlerden bu tip işlere yönelmek açısından olumlu etkileri olabilir. Ve yine bu dönemde tabii ki terazi burcu ortaklıklarla ilgili olduğu için, ortak bir şeyler yapmakla ilgili olduğu için ortaklık arayışı, her yeni bir durumda yanına insanları katmaya çalışmak, ortak davranmaya çalışmak, insanlarla beraber hareket etmeye çalışmak gibi etkiler görülebilir ve her konuda aynı zamanda bir denge arayışı söz konusu olabilir. Fakat bir yandan da adaletli davranmak ve en adil olanı yapmak adına Terazi burcunun işte bir önemli taraflarından bir tanesi bu. Bundan kaynaklı kararsızlık durumu da söz konusu olabilir. Yani biraz insanları kararsızlığa götürebilecek olan bir dönem. Merkür Terazi. Transit Merkür Akrep'e geldiğimizde bu dönemde kişiler genel anlamda şüpheci, kinci, kuruntulu ama daha yüksek sezgilere sahip bir zihinsel yapıda olurlar. Hayatta her şeyi ciddiye almaya çalışan, karşılarındakinin duygularından şüphe eden, ısrarcı davranışlarda bulunan kişiler olabilirler ve duygusal ilişkilerinde de genel anlamda bir menfaat arayışı söz konusu olabilir. Merkür Akrep'teyken yine insanlar çok fazla spiritüel konulara meyilli olabilirler. Ruhani ve dini rüyalar görerek de bunlardan etkilenme ihtimalleri vardır. Transit Merkür Yay'dayken bu dönemde yüksek risklere girebilme ve müthiş bir zihinsel iyimserlik söz konusudur. Fazla çalışmadan zengin olma düşüncesi oluşabilir kişilerde. Kişinin bireysel haritası buna yöneltmese bile Merkür Yay transiti ile kişi seyahatler, farklı kültürleri incelemek ve kaşif tarzında bir doğaya doğru gidecektir. Haritası buna da uygun değilse eğer, İnançlar, doğaüstü ilimler, özellikle böyle paganik şeyler, kara büyüler falan gibi böyle olumsuz taraflarına işin yönelebilme ihtimali söz konusudur. Transit Merkür Oğlak'tayken Merkür burada Oğlak'ın maddeci yapısına bürünecektir ve insanların hayatına genel anlamda bir zihinsel disiplin getirecektir. Salt, akılcı bir yapıyla net kararların alındığı ve alınan kararların disiplinle sürdürülmeye çalışıldığı bir dönemdir. Biriken bütün işlerin toparlandığı, hayatta pürüz bırakmamaya çalışılan bir dönemdir aynı zamanda. Gelecek planlarının yapıldığı, ev alınamasa bile böyle işte arsadır, yazlıktır gibi gelecek odaklı yatırımların söz konusu olabileceği bir dönemdir aynı zamanda. Transit Merkür Kova bu dönem kişilerin hayatına bireysellik getiren bir dönemdir. İnzivaya çekilmek, hayattaki karmaşanın içinden kopmak, kendine dönmek istemek gibi etkiler görülebilir. Bu transit kişinin iş değiştirme kararı aldığı, hatta iş değiştirdiği bir dönemdir. Çünkü iş hayatında kısıtlandığını düşünmektedir ve Kova burcunun özgürlükçü yapısını seçmeye çalışmaktadır. Ama bir yandan da yarım bırakılan işleri tamamlamak, gecikenleri yapmak da bu dönemde devreye girer. Çünkü sonuçta ne olursa olsun Kova burcu Satürn yönetiminde bir burç olduğu için. Ve ayrıca kişiyi eğitim ve araştırmaya yöneltir. Çünkü bilgi ve entelektüeliteyle bunu yapmak isteyecektir. Ve yine araştırmalar yapmak, kimsenin düşünmediği ve bilinmeyenleri keşfetme tarzında bir zihinsel yapıya da götürebilir kişileri aynı zamanda. Transit Merkür Balığa geldiğimizde bu dönem İşte Merkür'ün pek sevmediği bir yerleşimdir aslında. Çünkü çok fazla duygular, hayaller ve fantaziler dünyasına götürür kişiyi ve duru görüsünü artıran bir dönemdir. Kendisini kandırmaya meyilli olabileceği kişinin ve bunu da yine etrafındakileri de kandırmaya götürebileceği onu bir dönemdir aynı zamanda ve gizli şeyler yapmaya da çok fazla meyilli olur. Ve balığın son burç olmasından kaynaklı olarak Merkür burada Balık burcunda döngüsünü tamamlamaktadır. Bu yüzden de olayları sonlandırmak, yarım kalan konuları bitirmeye yöneltmek tarzında da bir transit olduğunu söyleyebilirim. Tabii şimdi retro Merkür transitte ne yapıyor? Biraz da ondan da bahsedeyim sizlere. Merkür konusunun başında ta ilk derslerimizde, yani temel seviye derslerimizde Merkür aşırı büyük ve bir manyetik çekirdeği olduğundan bahsetmiştim ve Merkür dünyaya çok yaklaştığında bu manyetik çekirdeğin yarattığı manyetik etkinin de devreye girdiğini ve bu elektromanyetik etkiden, yani mıknatıslanma etkisinden kaynaklı aslında biraz da elektronik cihazların bozulduğunu, yani günümüzde eskiye göre bu etkinin daha çok görüldüğünü bu yüzden söylemiştim. Şimdi bu dönemde bu yüzden alacağınız bir elektronik alet ya da işte bir yazılım güncellemesi ve telefon güncellemesi yaptığınızda bunun yasal olup olmadığını mutlaka kontrol etmeniz gerekir. Merkür Retrosu söz konusuyken haritanızda bir yerlerden de transit yapıyorken özellikle. Hatta gelen güncellemeleri bekletmek çok daha iyi olabilir. Mesela ben öyle yapıyorum genelde. Çünkü zaten İkizler Burcu'yum, Merkür benim yöneticim. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Hele bir de dokunduğu bir yer falan da varsa haritamda özellikle. Çünkü telefon kilitlenmesi falan yapabiliyor bazen. Böyle etkileri götürebiliyor. Tabii şimdi orta çağda elektrik yoktu. O yüzden de Merkür etkisini elektronik cihazlarda öyle bir şey olmadığı için, elektronik cihaz olmadığı için bizim günümüzde olduğu, yaşadığımız gibi aşırı hissetmiyorlardı. bin sekiz yüzlerin başında pusulanın icat edilmesiyle beraber Merkür retrolarında pusulalar bozulmaya başladı. Ve bin sekiz yüzlerin başında yine buhar ve elektrik bulunduktan sonra da tekne ve araçlar da her Merkür retrosunda arıza yapmaya başladı. Dolayısıyla teknolojinin etkisiyle bu durum daha da arttı. Yani o yüzden biz artık bin sekiz yüzlerden beri bu Merkür retrosunu çok fazla zihnimize kazıdık. Çünkü sürekli bir şey oluyor. Hele bir de haritanızda özellikle Merkür e, retrosu e, bir de belli bir noktanıza dokunuyorsa ve yine zaten sizin iletişim, elektronik falan bunları gösteren bir alanlarınızla alakalıysa işte o noktada direkt gidip Merkür retrosunda bu dediğim şeylere çok girmemeniz lazım. İşte güncellemelerdir, yeni bir şey almaktır, elektronik falan gibi. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Tabii şimdi Merkür aynı zamanda Başak Burcu'nun yöneticisi biliyorsunuz ve Başak Burcu da sağlık sektörüyle alakalı ve sağlık sektöründe de elektronik cihazlar kullanılıyor ve bu sektörün kendisi de bu yüzden Retro Merkürlerde sıkıntı yaşayabilir cihazlardan kaynaklı. Ve yine mesela ameliyat falan tarzı bir şey olmamak da bence lazım Merkür Retrosu'ndayken. Çünkü ameliyatlarda kullanılan cihazlar da elektronik, elektriğe bağlı cihazlar. Bunlarla ilgili sıkıntılar yaşanabileceği için ve böyle tanılama, görüntüleme cihazlarında falan da yine problemler yaşanması ihtimali var. O yüzden Retro Merkür'deyken bu tip böyle tanı cihazlarıyla çok alakalı olmamak, yani o tip mümkünse o cihazlardan işte bir hizmet almamak, o cihazlarla ilgili bir hizmet almamak, ameliyat olmamak, böyle elektronik falan tarzı bir tıbbın bir uygulamasının içerisinde bulunmamak doğru bir karar olabilir. Merkür Retrosu'nun tek etkisi tabii teknolojik aletler üzerine değil. Diğer bir etkisi de sanki zamanı geriye doğru çekiyormuş gibi olması, zaman algısının yavaşlıyor olması, sanki zamanın bükülmüş gibi olması ki bu noktada Einstein'ın izafiyet teorisi gündeme geliyor. Yani Merkür Retrosu hakikaten zaman çok yavaş ilerlemiş gibi gelebiliyor insanlara. Ve yine tabii eğer öğrenciyse kişiler ve sayısal herhangi bir alanda sınava gireceklerse bu konuda da sıkıntı yaşama ihtimalleri var. Zihin içe döndüğü için keza. Ve yine Merkür ticaret hayatı yönettiği için bu dönemde Merkür retrosu varken genel anlamda dünyada bir ticaret hayatta yavaşlama söz konusu olacaktır. Zaman yavaşlaması söz konusu olacaktır. Çok fazla çekin falan böyle geri dönmesi, daha önceden alınmış bir borcun, kredi taksidi vesaire varsa bunları ödemekle ilgili işte taksidini, borcunu bulmakta zorlanmak gibi etkiler söz konusu olabilir. Bir dikkat edin bakın retro Merkür dönemlerinde konularda ne kadar çok zorlanıyorsunuz. Yani bir başkasının yanında çalışıyor olsanız bile illa bir bir şey çıkıyordur. İlla kendisi size tekrar retro Merkür hatırlatacağı bir olay yaşayarak bir şeyi böyle fazla ödüyorsunuzdur. Bir yerden gelecek paranız biraz gecikiyordur gibi illa bunları yaşıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve yine Merkür Retrosu'nda kardeşler, yakın akrabalar ve arkadaşlarla birlikte sözleşmeler, kontratlar ve anlaşmalar gibi konularda aşırı derecede motivasyon ve tabii ki bunun sebebi Merkür'ün dünyaya çok yaklaşmasını yaratmış olduğu baskı aslında biraz da. İşte bu yüzden hatalar yapma, ana resmi görememe, gerçekleri görememe gibi etkiler söz konusu olabilir. Çünkü beyin içe dönüyor, zihin içe dönüyor. Çok fazla kendisiyle meşgul oluyor. Kişi dışarıya kendisi kapatıyor gibi oluyor bu dönemde. Merkür Retrosu'nda işte zihinsel anlamda iç dünyayı kapatma ve belli noktaya odaklanma söz konusu olduğundan aslında isterseniz belli bir konuya çok fazla odaklanarak o noktada o konuyla ilgili bir gelişme kaydedebilirsiniz. Ama bu yandan bir yandan da böyle bir etkisi var. Arap saçı konularla ilgilenmek, bunları çözmek üzerine odaklanmak açısından retro Merkür dönemleri çok idealdir bu anlamda. Çünkü çözüm ve strateji oluşturmak açısından ve geçmiş hataları telafi etmek açısından çok büyük bir avantaj söz konusu olabilir bu dönemde. Yine gökyüzünde Merkür Retro olduğunda psikolojik sorunları olan insanların atakları artacaktır. Aynı durum Uranüs retrolarının için de geçerlidir. Elbette tüm bu etkenleri Merkür'ün retro yaptığı burcun doğasında ortaya koyacağını da unutmamak lazım elbette ki.